Merhaba herkese, iyi akşamlar. ODAŞ günlük grafik. Yani herhalde videoları da uzun zamandır yapıyorum. Herkes ezberlemiştir. Yani piyasa 1.28'de bunu alıyor. Biraz dip düşürdü. 26'lara kadar düşürdü. Hafif o yatay alandan bir miktar dışarı çıktı ama yani savaş riski falan derken doğal diye olabilir böyle bir kuruş kuruş sapmalar. Düşünmüştüm, söylemiştim geçen videoda. Oradan tekrar ilk denemeye aldık hemen arkasından. Yani işte ODAŞ'ın klasik bandı 1.44-45, hatta biraz daha fazlasına gittik değil mi? Yani tam kaça gittik burada? Yüksek Cuma günü 1.46, bugün bir de 1.47 yaptı açılışta. Yani bandı da belli. Yukarıda zaten 60 civarı var. Majör direnç noktası. Bir de 70 aşağı yukarı bu alanlar var. Bu alanda genelde kısa ne o dar alanda kısa paslaşmaları yapıyor yani aşağıdan al yukarıda ver şeklinde hareketine devam ediyor. Majör anlamda bir değişiklik yok. ODAŞ aynı ODAŞ. Dolayısıyla bu 1.35'e gelen satış devam ederse, şimdi bu satışın sebebini bilmiyorum yani söyleyeyim. Hani şirket hakkında yani bir haber var mı yok mu, bir şey var mı bakmadım hiç ona bakmadım. Onu baştan söyleyeyim. Yani başka bir haber varsa, neden olan bir şey varsa onu siz kendiniz değerlendirin ama devam ederse 1.28 1.26 bu bantta tekrar bir alım tepkisi ihtimali var. Yani majör destek hattımız neticede orası, oraya bakarız. Eğer altına doğru çözülüyorsa 1.18 bir sonraki destek hattı olarak söylenebilir ODAŞ'ta. Oraya doğru da bir temas ihtimali olabilir. Sert bir kırılım olursa. 1.28 üstünde kaldıkça çok korkacak bir şey yok. Bunlar birbirini tekrarlayan hareketler. ODAŞ'taki hareketler. Yani yarın bir gün tekrar 1.35-40'a, biraz daha böyle heyecanlı bir piyasada 1.60, efendim söyleyeyim 1.70 tepkisi. 1.70 zaten burada şeyle dolarla oldu. Bir kere oldu, onu da söyleyeyim. Ama genel manada 1.55 1.60 bandına doğru bir hareket arkasından tabi beklenebilir. Yani bu videoları uzun süredir takip edenler zaten grafiğe aşina ama bir süredir şey var tabi, bir güçsüzleşme de var. Yani dolar satıldığından beri ODAŞ daha önce de bir 1.47'ye geldi, oradan satılmıştı. Bakın şöyle göstereyim, 1.47'den yine aynı yerden satıldı. Yani hafif bir güç kaybı var. O 1.60'ları zorlayan şeyi kalmadı. O momentumu bir türlü kavuşamıyor. Hatta 1.50'ye bile kavuşamadığını gördük. Devam ederse de, yani yukarı yönlü hareketi devam ederse 1.47, 1.53, 1.54 diyelim bu kısma. Üstünde 1.60 diğer direnç bölgeleri ODAŞ'ın. RSI çok sert açıldı tabii bir önceki gün hareketle. Bugün de aynı şekilde sert kapandı kendi ortalamasına. 50'de şu an. Bir şey ifade etmiyor bu hareketin. MACD hala en azından alıcılı gösteriyor. Bunların dışında söylenebilecek bir şey yok. Burada strateji belli. Yani uzun zamandır 1.28 civarındaki alımlarla ve 1.47, 46, 1.55, 60 bandı buradaki satımlarla yoluna devam ettiğini görüyoruz. Ne zaman bu tamamen bozulursa bu görünüm, dışına çıkarsa, yani 1.28'den uzaklaşmaya başladığı vakit veya 1.70'ten yukarı uzaklaşmaya başladığı vakit, o zaman ODAŞ'ta başka bir hareket başladı diyeceğiz teknik olarak. Bu alan bozulmadıkça bu hareketlerin de tekrarı beklenir. Herkese iyi haftalar.